Teşekkür ediyorum başkanım. Bugün yine burada olmak çok güzel. Sizinle aynı ortamda paylaşımda olmak gerçekten bana onur veriyor. Burada yazdığımı paylaştığımda eğer ufkumuzda, hepimizin ufkunda bir açılım sağlayacaksa bu bana daha da çok mutluluk veriyor. Öncelikle Muktediriyet 1'de Harlar Kapısı demiştim. <laughs> Bugün de yeni yaşamda kapıları açmak diyorum. Tabii öncelikle bugün muktediriyetin tamamlanması da olması gerekiyor. Aynı zamanda tamamlanıyor ve daha da güçleniyoruz muktediriyetle. Bütünün ve birliğin her zaman kapıları açıktır. Umman olup da esen rüzgarlar korkuları ve üzüntüleri silip götürür. Yerine baharda açan çiçekler gibi tüm güzelliği ve ihtişamıyla yeni bir yaşam sayfalanır. Kendinin ve başkalarının yaşantısındaki tüm zorlukları aşmak için bu yeni yaşam sayfasındaki akış, huzuru ve mutluluğu besler. Tüm yaşam sayfalarının birlikte açıldığı ve tarihlerin bile silindiği yeni bir yaşam sayfasıdır. En çok istediğimiz ve bizim için hayırlı bütün eylemlerin ve hareketlerin ötesinde öyle bir güzellik vardır ki insan buna şaşar da kalır. Bugün ilerlemek ve azmin sınırını aşmak için vakit tamam. Hem şu anların kıymetli zamanlarda buluşmalarla yapılan tüm birlik toplantılar için uygun zamanlar. Her birinizin içinde yanan ateş sizi bir araya getirdi. Kim olduğunuzu bilmiyorsunuz. Kimden kime haber gelir biliyor musunuz? Sabır ve şükür ile geldiğiniz bu yol şimdi size bir hediye. Benim size söyleyeceklerim var. Aşk ve yalnızlık içinde olanlar bugün buradalar. Bunlar sizin için buradalar. Sebebini bilmediğiniz ve heyecan içinde olduğunuzu gördüğümüz bu topluluk içinde sizinle varız diyorlar. Aydınlık günlere doğru yolculuk başlıyor. Önce yuvadan ayrılmak için bazı kısa kısa yeniden yeni anlaşmalar yapıldığında yeni yaşama hazırlıklar yapılıyordu. Şimdi bugünlerde ona uygun çalışmalar başlamıştır. Sen kendinin ne olduğunu daha bilmeden önce seninle ilgili sayfalar aralanmıştı. Kişilerin ve durumların ötesinde hakiki bir ilim vardı. Bu ilim senden önceki yaşamlarda durum ve koşullara uygun olarak bir kişinin etrafında toplanıp sadece onun yol gösterip kendi fikirlerinden oluşturduğu resmi diğer kişilere kabul ettirmesiydi.
Bu kör inanç çerçevesindeki yaşamlarda sadece o kişinin söyledikleri uygulanır ve yaşam bu doğrultuda devam ederdi. İnsanların çoğu bu duruma alıştığından kendileri fikir geliştirmek yerine sadece ona söylenenleri yapar ve yaşam olurdu. Bu yüzyıllar boyu devam eden düzen zamanla dünyanın yozlaşmasına ve insanların çoğunun bir hiç gibi yaşayıp ölümüne kadar böyle devam ederdi. Şimdi ne değişti? Artık kimse bir diğerinin üstünlüğünü ve dayatma fikirlerini kabul etmek yerine yeni bir oluşumda adım atarken eskiyi bırakması ve kendine olan inancını güçlendirebilmesi için yeni varoluş nedenleri olması gerekliydi. Bu yeni oluşlarda yeni zamanlar ve insanların küçük gruplar halinde açılımı eskiden olduğu gibi değil, kendine güven ve inancın pekiştiği ruhlar ve boyutlar arasında gidip gelişler artık çoğunu yormuştu. Şimdi ne değişti? Artık bundan böyle eskinin üzerine bir perde çekilerek yeni yaşamlara bir yolculuk başladı. Bu önce boyutsal değişimlerle olacaktı. Ani bir boyut değişimi tüm insanlığın ölümü ve yok oluşu ile gerçekleşebilirdi. Ama öyle olmadı. Bu arada kalan zamanda nasıl olabilirdi? İşte tam da böyle. Siz daha dünyaya gelmeden önce sadece bir ruhsal varlık olduğunuzda bazılarınız bu konuyla ilgili görevlendirildiniz. Bu görevlerin nasıl yerine getirilmesi gerektiği konusunda yaşamınızda büyük zorluklar, korkular, acı çekmeler ile birlikte yalnızlık duygusuyla bazı sorunlara cevap arayışınızın olması gerekiyordu. Böylece yeni oluşumda aslında yalnızdınız ve etrafınızda çoğu bedenlenmiş varlıklar ölü olmak durumundaydı ve öyleydi. Önünüzde duran karanlık bir perde ve öte tarafı vardı. Ama insanlık bir türlü bu öte tarafa geçmekle ilgili bir fikir taşımıyordu. Neydi bu ötesi? Yani perdenin diğer tarafı. Şimdi bazılarının inandığı ve bazılarının inanmadığı ama bu böyleyse gerçek budur diye kabul edilebilir bir farklılık. İşte bu böyleydi. Büyük bir boşluktan çoğunuz geçtiğinizde birçoğunuz da buna hazırlık aşamasında devam ediyor. Bu sizi korkutmasın. Hala bazı sınırlarda karmaşaların ve ne olacağı ile ilgili bir fikri olmayanlar var. İşte bu aşamada Türkiye ile ilgili gizli anlaşmaların yapıldığı bir toplulukta şunlar söyleniyordu.
Türkiye adı üzerinde Türk topluluğu diye anılsa da aslında birçok dinden, birçok milletten insanın yaşadığı ve bu topraklarda bedenlerini bıraktığı, diğer ülkelerin de insanlarının bu topraklarda yaşadığı bir gerçektir. Aslında olan olduğundan beri bu insanların acı içinde yok oluşla birlikte yeni bir toplum anlayışında ön sıralardayken hiç de böyle gösterilmiyordu. Onun için bu ülkenin öncülerinden olan Mustafa Kemal bu ülke için yeni görevler almıştı ve sizinle ışığıyla görevini tamamladı. Türkiye parçalanmış ve adı bile tarihlerde kalmış bir durumda olacakken yeni oluşla ilk sıralarda olmasının çekirdek yapısında bir tohum olmasıydı. Türkiye'nin dünya üzerinde bir tohum ülke ve tohum insan olmasının sebepleri arasında görevliydi. Neden görevliydi? Çünkü bu ülkede sizin de bilmediğiniz bir ışık kapısı mevcuttur. Mevcut olan bu ışık kapısı sınırların ötesinden daha önceleri biliniyordu. Onun içindir ki bugün sizinle ve sizin de talebiniz doğrultusunda burada birleştik ve bir olduk. Bugün yeni yaşam ve yeni oluşumlarda kapıyı açacak kişilerin arasındayız. Yeni yaşama kapıları açmak için o anahtarlar sizlersiniz. Hani bir hatırlayış olsa da birlikte hangi vakit bir arada olabildiğimizi bilseniz. Yeni yaşama kapıları açabilmek için her biriniz görevlilersiniz. İşte bu kapılarla kendinizle barışık bir çalışma yapılabilmesi için tam ve bütün olarak önce kendi kapılarınızı açabilmenin yeni yaşam çizgisinde tam da bu zamanda ihtiyaç duyulmaktadır. Ruhunuz ve nefesinizle özgürleşip siz, siz olursunuz. Teşekkürler.